Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar arkadaşımla birlikte sayılı pet takas yapacağız. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, istek göndermiştik. Şimdi önce numarayı söyle. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi e, arkadaşım numara söyleyecek. Acaba hangi numarayı isteyecek? sekiz demiş. sekiz dört mü? Bir dakika. seksen dört mü? Bir dakika. Evet arkadaşlar, e, WhatsApp'tan yazdım seksen dört diye. Hemen arkadaşlar seksen dördüncü hayvanımıza bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört arkadaşlar. Tavuğumuz var. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, ona söyleyeceğim. Şimdi ne diyelim arkadaşlar? on iki diyelim. on iki. on ikiye bir meraklandım açıkçası. on iki. on iki. Evet, o da sanırım on ikinci hayvanı sayacak. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın Lulce'si var. İnşallah Lulce'yi çıkartırım. Rakun varmış. Hemen takas edelim arkadaşlar. Kabul ettik. Şimdi ben ona tekrar istek atıyorum. <laughs> Emoji bıraktı. Bir dakika, ben de bırakacağım. Evet, şimdi söyle. Ben söyleyeyim ya da. on sekiz diyeceğim. Arkadaşlar kaç diyeceğim ben? Birazcık efsane bir pet olması için ona e, kaç desek arkadaşlar? elli dört diyelim. elli dört. beş. sekiz dedi. Aa, ilk o bana dedi. sekiz dedi. Ay bir dakika. sekiz dediği için hemen sekizinci petimize bakıyoruz. Bir dakika. sekiz. sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar bu var ama ben bunu veremem. Bu benim için değerli arkadaşlar. Çünkü bana bunu bir takipçim vermişti. O yüzden bunu veriyorum. Yani Derincim, buradan çok fazla özür diliyorum. Şimdi ben ona söylemem gerekiyor. Ee, arkadaşlar beş diyeceğim. beş, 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 elli dört. Arkadaşlar beş yok yani. O yüzden e, ben de on arkadaşlar on iki kişi değil on sekiz diyeceğim. on sekiz, on sekiz, on sekiz. Bu takas bence yani arkadaşlar, çünkü ya Derin özür dilerim.
Yani çünkü bana onu bir takipçim hediye etmişti. Rakun. O zaman ben olacağım. <laughs> Ya niye hep rakun çıkıyor ya? Çıldıracağım arkadaşlar. Ya on sekizinde de rakun var, on ikisinde de rakun var. Evet arkadaşlar, onu söylemesini bekliyoruz şimdi. Bu takas birazcık komik gidiyor arkadaşlar. Ve ben sadece bu arada on vermedim. beş. Bakalım beş neymiş? bir. Aa, ay ay. bir, iki, üç, dört, beş. Yine köpek arkadaşlar. Yine köpek. Şimdi ben ona desem ki yirmi bir. Evet, yirmi bir diyeceğim. Birazcık yüksek sayı olması için. yirmi bir dedim arkadaşlar. İnşallah onda da rakun yoktur. Yoksa gerçekten çok kötü olur rakun varsa. İnşallah Luluca vardır. <laughs> Aa, hesabım var. Bence gayet güzel. Şimdi tekrar ona istek atalım arkadaşlar. Şimdi önce ben ona diyeceğim ki ya biz ne diyeceğimizi bir planlayalım önce. yirmi beş mi desek? yirmi iki yok, yirmi dört diyeceğim arkadaşlar. Ben böyle yirmiler devam edeceğim çünkü elli dörtleri falan bulamıyorum. Sesim bir tık garip çıktı. Kaç dedi göremedim de onu. Neyse ben onu bir söyleyeyim önce. yirmi dört. yirmi dört. Aa, yirmi iki diyelim o zaman, ne diyelim? yirmi iki. yirmi ikinci hayvanı söylemek arkadaşlar. Benim yirmi ikinci hayvanımda ne var çok merak ediyorum ama bakacağım. yirmi iki aslan varmış arkadaşlar. Yine bu var ya. <laughs> Sen benden kaç istiyorsun? Ee, evet arkadaşlar, yani hep aynı şeyler geliyor. Çok böyle saçma bir şey. dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Rakun. A. doksan iki. doksan iki istemiş arkadaşlar. O yüzden buradan saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, oh elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, ee, otuz, otuz beş, otuz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki. Evet, bu çıktı bana. Hemen tabii ki de kabul ediyoruz. Şimdi arkadaşlar yine aynı peti aldık ama ben bu sefer ne diyeceğim arkadaşlar? Aa, kabul edelim hemen. Hemen kabul edelim arkadaşlar. Ben bu sefer ona diyeceğim ki arkadaşlar beş, bakın beş.
Ya beş diyemiyor muyuz ya? Aa, nasıl diyor ya? beş şöyle sıfır sıfır. Heh. beş beş iki hmm, nokta Aa, bulamıyorum. sıfır sıfır elli iki. Dur. Bir dakika. Oyna bana doksanlarda bir şey isteyecek kesin. elli iki dedim arkadaşlar. Bakalım. İnşallah Luluca vardır arkadaşlar. İnşallah Luluca vardır diye düşünüyorum. Onun Lulucası var arkadaşlar. Luluca çıkarsa gerçekten bu çok iyi olacak. Sultan Papağanı. Ama ben elli iki dedim. Tekrar diyeyim. elli iki. Tamam. Şimdi o bana diyecek arkadaşlar. Eminim Sultan Papağanı olduğundan. Neyse sorun değil. <laughs> Ya olabilir bence. Neyse. Biraz sonra da ben doksanlarda bir şey söyleyeceğim. Evet. Şöyle bir tamam yazalım hemen. Tamam. Tamam yazdım. Tamam. Evet. Sen söylesin artık bir şey. La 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 bir şey daha yazabilir belki, ona bir bakalım. Bir. Birinci hayvanımı mı istiyorsun? Aa, kötü. Tabii ki de kabul ediyoruz. Çarktan yüz elmas. Kabul ettim arkadaşlar. Değişik petler beni karşılıyor. Şimdi ben ona arkadaşlar çok güzel bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar doksan iki yine orada bakalım. dokuz nokta sıfır sıfır. Ay Allah. dokuz nokta iki dokuz iki doksan iki dedik arkadaşlar. Görmüşüm doksan iki petini yapana kadar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun bu arada ikinci serisi de gelecek bir arkadaşımla. Onu da çok büyük ihtimalle bugün veya yarın gelir. Oo, doksan iki. Beni paralelmişse. Ya arkadaşlar ben o biraz sonra yüz diyeceğim yani. Artık dokuz. doksan dokuz. Okey. bir altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz.
dokuz, altmış, altmış, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, aa seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, doksan dokuz bu. Tabii de kabul ediyoruz hemen. Ben de o doksan dokuz diyeceğim be. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar son beş dakikamız kaldı. Haberiniz olsun. doksan dokuz. Dedim yani. Hemen erken buluyor bu arada arkadaşım. Oha çok güzel. Sen benden ne istiyorsun? Bana yüz müz isteme vallahi periwinkle falan var, veremem ben onları. Çok değerli benim için. Bir de hadi bir de bak köpek var. <laughs> Hadi. yedi. yetmiş sekiz tamam güzel. sekiz burası. sekiz oldu. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz. Tabii ki de kabul ediyoruz. Evet arkadaşlar son kaldı. dört takasımız sanırım. Evet şimdi ben ona diyeceğim ki arkadaşlar ne diyebilirim yani. Ya arkadaşlar kaç tane petin olduğunu sormak bayağı istiyorum normalde. Kaç desem arkadaşlar bana uğurlu gelecek bir rakam demek istiyorum arkadaşlar. yüz seksen yüz seksen beş diyeceğim evet. yüz seksen beş. O kadar peti varsa tabii ki de. İnşallah içinden video video çıkar da. Ama neyse yüz seksen beş demeyelim hadi yazık olur. Ne kaç diyelim? Sayılar yok mu burada? Kaç diyelim arkadaşlar? yüz seksen hayvan sayıyor şu an sanırım. yetmiş beş ya. Hadi yedi beş. yedi.
Oha arkadaşlar manda hop bir üç bir iki üç. <laughs> Yine köpek. Kaldı son üç takasımız arkadaşlar. Bu takasta ben yetmiş iki demeyi planlıyorum arkadaşlar, dediğim gibi. yetmiş iki. Oynama onunla, oyuncaklarım değil. Topum. <laughs> yetmiş iki de değil. Ya yeter yeter, arama diyor ya. Yeter arkadaşlar, son iki takasımız kaldı ya. Ben ne yapacağım şimdi? Bir dakika. Ha tamam. on beş. Oo, yüz elli iki. yüz elli iki. Hayır, yüz elli iki olmaz. Bak olmaz, yüz elli gidiyor. Bak yüz elli gidiyor, beni bozacak. altmış. Hayır. Hayır, veremem. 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 Bili olmaz bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Ya efsanevi nereden zannediyorsun? Ben sana iki yüz seksen beş demez miyim? altmış, yüz elli dokuz, yüz elli sekiz, yüz elli yedi. Kaç demişti hatırlamıyorum. Tekrar. Tekrar, tekrar söyle. Tekrar söyle. Tekrar söyle. Tekrar söyle. Anladı sanırım. yüz elli üç şimdi de ya. yüz elli üç arkadaşlar. yüz elli üç ne demek bizim için? Tamam. İnşallah bunu veremem. Ee, yüz elli. Ee, evet arkadaşlar bakacağız. Ama bir ayıcık oluyor. Olmaz. Arkadaşlar ayıcım benim çok az zaten. yüz elli dokuz, yüz elli sekiz, yüz elli yedi, yüz elli altı, yüz elli beş, yüz elli dört, yüz elli. Hayır, ben bunu veremem arkadaşlar. O yüzden ona e, yine efsane vereceğim. Ne vereceğim? Joker Sadık Dost. Yani arkadaşlar veremem. Niye? Çünkü annem zaten bana almamı zar zor izin veriyor arkadaşlar. O yüzden yani derim, özür dilerim gerçekten. Veremem. Ama bir dahakine adil olacağım. Son kaldı. iki üç takasımız sanırım. Diyeceğim ki ben sana. Sen gel bakalım. Kaç tane peti var acaba? Aa, yedi yüz. Ee, yok yok yok. Allah. Yet yok. Hayır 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 hayır. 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 Ee, kaç diyeceğiz? Kaç diyeceğiz? Kaç diyeceğiz?
Let's go.